iki bin yirmi beş L G S tayfa, sınava az bir zaman kaldı. Benim hedefim yüksek. Hocam ilk yüzde üç, yüzde dört hatta yüzde bir düşünüyorum. Acaba kaç net yapmam gerekiyor diyorsanız geçen yıl şu netleri yapanlar ilk yüzde dörde girdiler. yüzde üç nokta elli beş elli altıya girdiler. Nedir bunlar? Türkçeden on sekiz doğru iki yanlış, İnkılap'ta dokuza bir, İngilizce'de dokuza bir, dinde dokuza bir yapanlar ve aynı zamanda matematikte on yedi doğru iki yanlış, fende de on sekiz doğru iki yanlış yapan arkadaşlar geçen yıl yaklaşık olarak yüzde üç virgül elli beşlik dilime girdiler. Peki hocam ben yüzde bire girmek istiyorum diyorsanız ne gerekir? Hatta yüzde sıfır beşe girmek istiyorum diyorsanız. Türkçe on dokuz doğru, yanlış yok. Din kültürü, inkılap ve yabancı dili fulluyoruz arkadaşlar. onda on yapıyoruz. Matematik gene on dokuz doğru, sıfır yanlış. Fende de on dokuz doğru, sıfır yanlış yaptığınız anda yüzde otuzluk, yüzde kırklık, sıfır nokta otuz, sıfır nokta kırklık dilime geçen sene girebiliyordunuz arkadaşlar.